Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Samet, kanalıma hoş geldiniz. Bu benim ilk videom. Kanalıma her gün video atmaya çalışıyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Hadi şimdi bir maça girelim. Arkadaşlar kanalımda oyun videoları çekmeyi düşünüyorum. Minecraft olsun, pubg olsun, Brawl Stars olsun, Roblox olsun. Bu videoları çekmeye çalışacağım. Sizler için, siz desteklerinizi esirgemeyin arkadaşlar. Şimdi ilk kilimizi şöyle oyun kastı, bir dakika bir dakika. Şimdi şu an çok şey oynadım. Biraz kötü oynadım. Aldım bunu. Arkadaşlar sizlerle odak kartları atmamızı istiyorsanız videonun altında yorumlara bırakabilirsiniz. Bugün de bu tarihte arkadaşlık eklerim size, hepinize. Öldü diye bırakmıştım. Bak, bu benden size. Olmadı. Burayı keseceğim. Arkadaşlar canlı yayın da açabiliriz bu arada. Bu şu bir. Olmadı. Sizler oynamamı istiyorsanız aşağıda yorum. Bu videoya 20 like gelirse sizlerle beraber 3 vs 1 atacağım. Bombayla aldım bu arada. Arkadaşlar konuşacak şey bulamıyorum. Şu an çok heyecanlıyım. Şimdi nerede bu? Hayır ya, elime kar alınca çok böyle tuhaf oluyor oyunum. Veya bende bir sıkıntı oluyor.
Hop bum. Nerede lan? Kör oldum. Hayır hayır hayır. Hayır. Sakın. Bir de abimin kanalı var arkadaşlar, Yavuz Ariyeti. O şu an 1000 abone. Bana çok fark attı. Gerçi ben de daha yeni başladım. Şu bir. Arkadaşlar bu arada ben bir seri başlatacağım Brawl Stars'ta. Yorumlara istediğiniz görevi yazacaksınız. Ben de o görevleri yapmaya çalışacağım. Aldım bunu. Biraz heyecanlı oynayayım o zaman. Bunu da aldım. Bu arada TikTok var, takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. PUBG 01 diye .01. Oraya da sizi beklerim. İki videom var daha onda da. Ama yavaş yavaş bir YouTube'a yerleşelim arkadaşlar. Alacağız ama maçı sizler için. Bu arada bizim bir takımımız var. Ondan da size bahsederim diğer videolarda. Hayır ya, ben keskin nişancılarda biraz kötüyüm. Geber. Bunu öldürmeseydim yorumları tahmin edebiliyordum. Son kili alın bakalım. Sizler için ben alayım o zaman. Aha gitti. Lan dur bekle. Ben alacağım onları. Bu sizler için. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizden desteklerinizi bekliyorum. Görüşürüz. Bay bay.